Yerden devam ediyor. Başka daha şeyleri özelleştirdim mi ben? Yaratıklar zaten özelleştirilmiyor. Tamam. Sıraya gelelim. Güzel silahlara. Ekva Alperen gibi ses çıkarttım. Bu ne? Saplandı mı? Saplandı. Şuna basasım mı? Uy. Yukarıda. Güzelmiş bu hakikaten. Bu ne acaba? Lan buydu güzel. Bilmiyorum. Uydu güzel değil. Uydu nasıl zarar verebilir? Uydu nerede lan? Aa, orada gördüm. Bu dünya mı çok uzun yoksa uydu mu küçük? Hakikaten uydu. Bu dünya küçük. Lan bu dünya. Ha, durdu. Hiçbir yapmadı lan. Aklıma güzel bir fikir geldi. Şuraların her yerini bunlarla dolduracağım. Doldurun. Bir tanesi yılmaya gidiyor. Ya, yılmaya gidiyorum. Ya. Bombalar kendiliğinden patladı. Basıyorum bum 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 bum. Yılmaya gitti. Bakalım. Demek ki aynı yere bombayı dolduracakmış. Hepiniz orada durun. Patlayacak ama zaten kendiliğinden. O patlamadı. İşte oğlum. Bu dünya hakikaten çok güzelmiş. Adı ne? Stalwart. City. Minecraft dünyası bu.
Burada bir şeyler değişti. Bakın TNT atıyor. Allah bakalım. Adı olan ayı nasıl atıldı bu? Normal ay. Burada bu olay gıcık olmuş. Bak. Yeniliyorum ya. Bakın. Hakikaten gıcık olmuş. Gıcık mı iyi mi bilmiyorum. Neyse ne dedim. Kapı bakacağım bu. Normal. Ay. Pardon. Normal ay. Peki ya küp dünya? Sonra normal. Oha. Peki ya ay. Normal ay. Peki ya düz dünya? Buna göre baktım ben zaten. Sıfırlanmışsın. Kadın adam. Ay nasıl acaba? Normal ay. Peki ya bu? Normal. Hayalet dünya peki bu. Normal şey. Ay peki. Normal ay. Kapalı baktım ben zaten. Üç tane şey kaldı sadece. Aklıma bir fikir geldi. İlginim Türkiye. Aa, o özellik kaldırılmış. İyi oldu bence. İyi oldu bence. Yamuk yaptım ben. Düz mü oldu? Aynen düz oldu. Donatı yaptım ben.
Bum. Donat olacak mı? Üf, olmadı donat. Link. Tamam, ölüyor. Yoksa Donat'ı dünya kadaladı mı? Bakalım. Donat'a benzeyecek. Ortasında şey var mı? Hala var. Elinden gördüm ben bunu. Belki de şunlardan da. Tamam. Bir bakıp geleceğim.